Hazreti Davut aleyhisselam mescidinde oturmuş Zebur okuyorken toprak üzerinde kırmızı bir kurtçuk görür. Kendi kendine şöyle der: Acaba bu kurtçuğu yaratmakla Allah Teala ne murat buyurmuş olabilir ki? Cenab-ı Hak kurtçuğa izin verir. O da dile gelerek şöyle der: Ey Allah'ın Nebisi, gündüzümü öğrenmek istersen Allah Teala her gün bin defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Allah Teala'yı her türlü eksiklikten tenzih ederim. Her türlü hamd ve sena Allah'a aittir. Allah'tan başka bir ilah yoktur ve en büyük olan Allah Teala'dır dememi ilham etti. Gecemi öğrenmek istersen her gece de bin defa Allahümme salli ala Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım ümmi peygamberin Muhammed'e, onun ailesine ve ashabına salatu selam eyle dememi ilham etti. Acaba sen hangi şeyleri söylüyorsun? Onları söylesen de biz de senden istifade etsek deyiverir. Bunun üzerine Davut Aleyhisselam kurdu küçümser tarzda söylediklerine pişman oldu. Allah'tan korktu, yaptığından tövbe ederek ona tevekkül etti.